Hasretin ok oldu, saplandı cana. Ah bu benim canım, candan usandı. Öyle bir aşk ile özlemişim ki, ah bu benim ruhum benden usandı. Öyle bir aşk ile özlemişim ki, ah bu benim ruhum benden usandı. Dünya zindan oldu, ben ise mahkum. Başımı vurduğum taşlar usandı. Sana kavuşayım, bitsin bu kabus. Ah bu benim ruhum benden usandı. Dünya zindan oldu, ben ise mahkum. Başımı vurduğum taşlar usandı. Sana kavuşayım, bitsin bu kabus. Ah bu benim ruhum benden usandı. Resulüm adına ağıtlar yaktım. Gözlerim döktüğü yaşlar usandı. Hep sana ağladım, hep sana aktım. Ah bu benim canım, candan usandı. Dünya zindan oldu, ben ise mahkum. Başımı vurduğum taşlar usandı. Sana kavuşayım, bitsin bu kabus. Ah bu benim ruhum benden usandı. Dünya zindan oldu, ben ise mahkum. Başımı vurduğum taşlar usandı. Sana kavuşayım, bitsin bu kabus. Ah bu benim ruhum benden usandı.